biz çağdaş, demokratik, aklı başında Türk gençleriyiz. Bizim ne cemaat, ne tarikat, ne bağnazlık, ne fundamentalizm böyle bir derdimiz yok. Biz diyoruz ki siz Hristiyansınız, Türkiye Cumhuriyeti'nde biz bunu yaparız diyorsunuz. Biz de diyoruz ki yapabilirsiniz. Bizim Hristiyan arkadaşlarımız da var. Kaldı ki Zebur'da, İncil'de, Tevrat da Kur'an-ı Kerim de tahrif olmamış biçimleriyle bize göre İçer. haktır ve bu peygamberler de haktır. Ama bir milyona İncil satmakla 14 milyona Kur'an-ı Kerim satmak arasında psikolojik bir fark vardı. Kur'an Psikolojik. Orada %99'u Müslüman olan bir ülkede bu doğaldır doğal olmayan Müslüman mahallesinde salyangoz satmak gibi bir milyona incil satmak gibi beyefendi. Şimdi siz kendinize doğru çok güzel. Yanlış mı bu? bu? yanlış mı? Yanlış. Niye Çünkü yanlış? Yanlış olanı söylüyorum. Yanlış olanı söylüyorum. Peki siz bir şey daha soracağım ben. İki şey sorup bitireceğim. Ya beni hiç dinlemiyorsun Tamam sizi de dinleyeceğim. Burada bu kadar şeyler varken Mesih'in her türü varken evet. Peygamber Efendimiz'e ait sadece dinler kültürü açısından, bırakın din kültürleri açısından, din Fatih Başkanı, din kültürleri açısından Peygamber Efendimiz'in, Hazreti Muhammed'in, bize göre dünyadaki en kamil insanın hayatını bir tane kitap daha numunelik olsun diye koymamışsınız. Ben ben son şey sorum. son öyle sorum. bir soru yok. Yok yo, son soru. Hemen bir sürü atınız Üç Şu tane sorum. orada var gençler. Son soru. İki tane son sorum. var. Son sorumuz. Onları da yani söyle. Onları, onları, onları da söylüyorum. Son soru. Neden Barnaba İncilimiz yok? Siz İnciller arasında i̇nanmak da mı? Için, inanmak için o zaman o zaman siz kendinizin arasında bir hangi İncil olduğunda bir konsept kurun da ondan sonra gelin yüzde %99'u Müslüman olan bir toplumda bu İncil'i Kendim, ey Müslümanlar okuyun Sizin kendi aranızda bakın orta çağda Avrupa'daki din savaşları mezhep savaşları kaç yıl sürmüştür? Milyonlarca insanın kanı atmıştır. Bu zihniyetler hep tahrif edilen dinlerin müsebbibidir ve siz bunları Müslümanlara bir milyona satmaya kalkıyorsunuz. Ben sadece demokratik biçimde, aklı selim biçimde sizi Bursa Ülkü Ocakları adına protesto ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürü kendi insanlarımıza edin. Türkiye, Türk, Türk, Türk kalacak. Türkiye, Türkiye. Türkiye'nin olmazsa olmazlarına yapılacak en ufak bir hareket karşısında bir yeriz, Ülkücü yeriz, Gençliği sokaklarda değil bilim yalan sahalarında yalan her yalan alanda yalan göreceksiniz. Yalan bunu bunu yalan Türkiye yalan ve yalan Türk düşmanlarına ilan ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Size Mesele budur. Teşekkür ediyorum.